Aa, ne işin var senin bu saatte?
Seni okula götürmeye geldim.
Hiç gerek yok canım.
Oo, Sayarlar'dan Kerem Bey teşrif etmişler. Günaydın.
Hadi Zeynep.
Ne hadi ya?
Gidiyoruz hadi.
Hayır.
İyi madem o zaman okula kadar servis var.
Aksel çek o elini yoksa kırarım.
Oo. Çok korktum. Ne olur vurma Kerem abi.
Aksel uzatma.
İyi madem o zaman Zeynep Hanım. Sizi otobüs durağına alalım. Malum hiç param yok, taksiyle gidemeyeceğiz.
Hadi.
Gel. Gidiyoruz. Hadi.
Bırakır mısın kolumu?
Gerizekalının önünde sıkıntı çıkarma şimdi.
Çıkarmıyorum. Zorla mı bindireceksin?
Gerekirse.
Görüşürüz Keremciğim. Minibüs mü?
Evet.
Keşke otobüse binseydik ya.
Bu saatte otobüsler nasıl oluyor biliyor musun sen? Böyle oturamazdım bile.
Aa bak kim gelmiş. Kerem Beyler takipte. Yemin ederim midem bulandı ya.
Alışsan iyi olur.
Zeynep sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Okula giriyorum. Bir sakıncası var mı?
Ha, yetmedi eve aldınız, şimdi de minibüs parasını veriyorsun.
Evet, gerekirse çay kahve de ısmarlayacağım. Hatta sandviç alacağım onu.
Güzel, bence orada kalmasın. Bir de nüfusunuza geçirin. Sonra Aksel Yılmaz diye gezinsin bütün hayat boyunca.
Vallahi galiba bu yaştan sonra soyadı değişmiyor. Artık Varol olarak devam edecek.
Senin bir derdin mi var? Ha? Yani beni delirtmek mi istiyorsun?
Aynı şeyi ben de sana soracağım. Sen mi beni delirtmek istiyorsun?
Çok sakinim.
Vallahi ondan geriye say bence. Ben seninle konuşurken öyle yapıyorum, çok işe yarıyor.
Ha. Bak Zeynep, bu herif sizde kalmayacak bu akşam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bak beni anla... Güzel.
Çok işe yaradı.
Çok sevindim. Ne güzel sakinsin şimdi. Belki daha mantıklı düşünmeye başlarsın.
Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Ve aklıma Jane geliyor.
Of.
Ya Jane sizde kalırken ben böyle arıza çıkardım mı çıkarmadım.
Jane bizde kalmıyor artık. Jane gitti.
Ben de bir gün aynı şeyi Aksel için söyleyeceğim ama bugün değil.
İşte yani son sözüm bu.
Evet bu. Bu arada hani sen beni kıskanmıyordun?
Ne alakası var?
E aklın hep Aksel'de.
Ya kıskandığım için değil.
<laughs> Tabii.
Bak nasıl biri olduğunu bildiğim için sen de biliyorsun.
Tamam canım. Sonra görüşürüz. Ararsın. Tamam. Hadi hoşça kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.